Evet gençler, tam üst görünüş çizmeye başlamıştım ki kaydetme programının süresi dolduğu için durdurdu beni. Devam ediyorum kaldığım yerden. Bu ikinci part yani. Gelelim üst görünüşe. Şuradan bakacağız aşağıya doğru ve gördüklerimizi çizeceğiz. Genişlik yine elli, boy yüz. Bunun için şu çizgiyi ne yaptım? Mirrorluyorum. Şu eksen etrafında. Offset dedim. elli milimdi genişlik. Yani ne yapmış oldum? Şu yan görüntüyü şu şekilde döndürmüş oldum. Line dedim. Line'dan devam. Match properties. Şunları çizmiş olduk. Line dedim. Bakın. Bir görünüş çizdikten sonra o görünüşü iyi kullanın. Trim dedim. Şuraları sınır. Şurayı kes dedik. Bunlar ana çizgi olacak. Evet. Line dedim. Ortaya bir eksen çizgisi çizeyim. Bunu Match Properties'ten eksen çizgisine döndüreyim. Offset on beş diyeceğiz. Trim dedim. Sağ tuş. Şuraları kestik. Match Properties. Evet. Şu cidar kalınlığının döndürülmüş halde görünmezini çizdim şuraya ben yani. Neresi oluyor? Şu çizginin ve şu çizginin üstten bakıştaki görünmezi oluyor. Şimdi kaldı şurası. Buraya devam edelim. Line dedim. Şuradan aşağıya doğru çektim çizgiyi. Trim. Şurası sınır olmak üzere kopart. Burası sınır olmak üzere kopart. Şimdi şöyle bir şey yapayım. Copy diyeyim. Şu yan görüntüyü şöyle bir kopyalayıp bir de doksan derece rotate yaparsam, rotate dedim. Şu objeyi sağ tuş şuradan şöyle döndür. M enter P enter deyip yani taşıyorum. M enter P enter. M move'un kısaltılışıdır. Tuttum buraya koydum. M enter P enter tuttum, çektim biraz. Evet, üstten görünüşte kanalımız neredeydi? Şuradaydı. Tuttum, çektim. Trim dedim. Kanal nereye kadar? Kanal hangi çizgiydi önden bakışta? Şu görünmezdi. Şunu aşağı doğru indirdim. Evet, trim. Şurası, şu, şurası sınır olmak üzere şunları kes dedim. Şöyle. Şunları seçip trim'e tıkladım tekrardan. Şu arada hiçbir şey yok.
Ana çizgi yaptım çizgilerimi. Ve şurada sağ tuş deyip şuraları götürüyorum. Şu çizgi üstten görünüşte tam şu, şu çizgidir yani. Şurasıdır. Resimde de göstereceğim birazdan. Yani şu çizgi nerede oluştu? Bunları önden görünüşteki şu noktadan çektim direkt AutoCAD'de. Sadece deliğimiz kaldı. Deliğimizin de ekseni ortada. Yukarıdan hizasını da bakın önden görünüşten çekiyorum deliğimin hizasını. Circle'a tıklıyorum. E, ne kadar da çapı yirmi iki idi. Yarı çapı on bir olur. on bir enter dedim. Evet, trim'e tıkladım. Şurası sınır olmak üzere şunları kestim. Match Properties'i aldım. Evet. Görüldüğü gibi parçamın üstten görünüşünü de sildim. Şu yardımcı olarak kopyaladığım yan görünüşü de silmiş oldum. Şunları da sileyim artık. Evet, parçamın e, üç görünüşü bitmiş oldu. Görünüşler arası mesafeyi şöyle açayım biraz. Komple seçip şöyle otuz beş milim taşıdım. Move'la sağ tuş dedim. Seçtim objeleri, aşağıya doğru otuz beş yazdım. Görünüşleri birbirinin aralığını eşit açarsanız sizin için de iyi olur. Şimdi ölçülendirmeye geldim. Ölçülendirelim parçamızı. Parçamızın şurası yüz milimetre. Evet. Şurası yirmi sekiz. Şurası on milimetre. Ölçülendirirken teknik resim kurallarına uymayı unutmayın. R yirmi beş, R on beş dedik. Burada ve ölçüleri de görünüşlere eşit şekilde dağıtmaya çalışın. Estetik açısından ve teknik resim kuralları açısından. İlk ölçü biliyorsunuz sekiz ila on milimetre uzaklıkta parçadan. Başka hangi ölçüler var? yirmi sekiz, on, on altıyı verdik. otuz var şurada. Şurası on altı milimetre. Kanalımızın derinliği var şurası otuz milimetre. Ondan sonra başka ne var? Şu ölçümüz var elli iki milimetre. Eksenim kanalı deliğimizin şuraya uzaklığı var yirmi altı. Deliğimizin çapı var yirmi iki. Evet. Başka eksik ölçü kaldı mı kontrol edelim. Ekseni altmış beş var. Bunu vereceğiz. Evet. Başka da bir eksikliğimiz kalmıyor. Onu da şurada vermek mantıklı. Evet.
Parçamızı çizmiş olduk. Ölçendirmeleri yapmış olduk. Tekrar birazcık taşıyayım ben şunu, hepsini seçip şöyle yirmi milim taşıdım. Bunu da yirmi milim taşıyayım yukarıya doğru. Bu taşımaları yaparken F sekiz modunuz açık olursa rahat edersiniz. Evet, parçamın üç görünüşünü çizmiş oldum. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.